İzmir Emniyet Müdürlüğü yetkilileri 120 kahraman adını verdikleri projeyle maddi durumu kötü ve derslerinde başarılı olan 720 öğrenciyi son 5 ay içerisinde Çanakkale'ye götürdü. Öğrencilerin mutlulukları aileleriyle buluştukları an gözlerinden okundu.
Lütfen ayrılmayın, ayrılmayın.
İzmir Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ile İzmir Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin ortaklaşa yürüttükleri proje kapsamında yüzlerce öğrenci Çanakkale'ye götürüldü. 120 Kahraman adlı verilen projenin amacının Kurtuluş Savaşı sırasında cepheye cephane taşırken şehit olan çocukları anma olarak açıklandı. Emniyet yetkilileri geçen Nisan ayında başlayan organizasyon kapsamında 6 tur düzenlediği ve 720 öğrencinin tarihi yerleri tanıma fırsatı bulduğunu kaydetti.
Özür dilerim arkadaşlar.
Hadi pozumuzu al.
Çekiyorum.
1, 2, 3.
Bir saniye. Bir saniye. Çekiyorum.